Şöyle bir balık türü var. Bir karışımdan daha büyük. Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün tropik bir ülkede olmanın avantajlarından bahsedeceğiz. Bu avantajlar farklı farklı balık türleri ve farklı farklı meyve türleri. Öncelikli olarak balık marketini gezeceğiz. Oradan sonra da meyve marketini gezeceğiz. Hazırsanız gidelim. Balık marketine geldik. İnanılmaz ilkel bir yer Filipinler ama bu yüzden de çok güzel bir yer bence. Yani biz ilkelliğini sevdik açıkçası. Mesela böyle tricycle diyorlar bunlara. Şöyle şöyle tuk tuk diyorlar. Bunlara biniyorsunuz, öyle gidiyorsunuz. Bak bunun bisikletlisi de var. Motor gücü olmayan adam böyle taşıyor işte. Para kazanıyor bundan. Yani böyle rezillikler ama biz çok sevdik. Seviyoruz da hatta. Burada çeşit çeşitli balık türleri var. Ben bir balık uzmanı değilim ama Türkiye'de de zıpkıncılıkla uğraşıyordum. O yüzden bu konuya çok da uzak değilim. Ee, yanlışlarım olabilir. Düzeltmek isteyen yorum bırakabilir bunlara. Balık türleriyle ilgili. Şimdi marketimize gezmeye başlayalım. Burada mürekkep balıklarımız var. Karideslerimiz var. Bu da böyle bir balık. İleride sokarcanın küçükleri var. Minicik bunlar. Burada yine farklı balık türü. Daha önce hiç görmedim. Bilmiyorum ne olduğunu. Burada da öyle. Mesela bakın. Şöyle bir balık türü var. Ne olduğu bilinmez. Karışık adam böyle yapmış.
Su da var.
Şurada da var. Burada da var. Abimiz bize yardım etti. Farklı farklı balık türleri. Bu da öyle. Ne olduğu ile ilgili hiçbir fikrimiz yok yani. Ablamız. Mesela şöyle bir balık türü. Ne oldu? Bu tavaya karıştırıp atıyorsunuz işte. Zaten denizin içi burada akvaryum gibi. Önümüzdeki videolarda da gösteririz denizin içini. Böyle çok güzel görüntüler var.
Çok değişik.
Bunlar böyle kızartıyorlar, yiyorlar anladığımız kadarıyla. How much is it? Hepsine iki dolar diyor. on on iki lira arası bir şey. Hepsine iki dolar diyor. Bu kadar ürünün.
Şu şey işte ya, bu Türkiye'de de var.
Asker balığı. Asker balığı.
Bu güzel oluyor.
Bu asker balığı galiba. Kayaların altında falan dolaşıyor. Ona benziyor.
Burada yine ilginç balıklarımız var. Şöyle. Ne olduğuyla ilgili en ufak bir fikrim yok. Ama vücut yapısı olarak Laos'a benziyor. Bunu söyleyebilirim. Kafa yapısı falan Laos'a benziyor. Hafif. Burada büyük balıklar var. Bu da yine bir Laos türü olabilir. Bayağı da büyükmüş. Kafa yapısı da falan da ona benziyor. Kaya altı balığı gibi. Kuyruğunda böyle çizgi var. Bu bir... Bu Akya'ya çok benziyor. Ama kuyruğunda şu çizgi var. Akya'nın o aileden bir tür bence. Burada yine pulsuz bir balık var. Bu ciddi büyük yani. Benim elim büyüktür. Bir karışımdan daha büyük bu balığın karışı. Eni. Teyzem kesiyor orada. Götür teyzem götür. Aslan parçası. Bunda emin değilim ama bu barakuda diye biliyorum. This is barracuda. Bu barakuda. Bu da saldırgan bir balık. İnsana falan saldırıyor yani. Zıpkıncılıkla falan uğraştığımızda. Bu da böyle bir metre var rahat balık. Şöyle. Bir metre var yani. Burada bildiğimiz palamut türleri. Burada yine böyle çizgili balıklar. Burada istavritler. How much is this?
One eighty per kilo.
Üç buçuk dolarmış kilosu bunun. Yaklaşık kaç lira ediyor? yirmi lira gibi bir şey. Bu da istavrit ama kuyruğu böyle kırmızı kırmızı. Değişik bir türü sanırım. Burada yine palamutlar. Çok sıcakkanlı insanlar gerçekten. How much is this?
one forty per kilo, one kilo.
Bu yaklaşık olarak üç dolarmış bir kilosu. Sorry?
For grill.
For grill.
Yeah.
Barbekü için diyor.
Barbecue.
Burada ne olduğunu bilmediğim yine balık. Bu hamsi olabilir mi bilmiyorum. Ya sanırım palamutun küçüğü ama bunlar yani. Hamsiye de benzemiyor o kadar. Hamsi değil yani bu. Palamutun küçüğü. Şu falan bayağı benziyor. Burada da böyle balıklar. Burada yine sokarca ama çok küçükler. Ahtapotumuz var burada. Yanında karidesleri var. Yine tabii istiridye satıyorlar burada. Gene istavritler.
Daha büyükleri çinekop gibi görünüyor. Palamut. Heh, mesela ilginç bir balık türü daha. Şunlar. Bu balık mavi böyle denizin içinde. Papağan balığı sanırım ama bir türü. Abim de ondan satın aldı zaten. Bu balık çok ilginç. Şöyle başka türde balıkları da var. Hafif mor bunun görüntüsü de. Ne olduğuyla ilgili en ufak bir fikrim yok. Şurada da yine bu balıklardan. Burada bu deniz yosunu değil, bu alg. Denizin içinde yetişen algler yeşil oluyorlar. Bunlardan satıyorlar. Burada da farklı türleri var. Bu balık da kefal levrek karışımı bir şey. Vücudu levreğe benziyor. Kafası kefale benziyor. İlginç bir tür. Burada sardalyalar var. Burada ne olduğunu bilmediğim bir balık var. Başına şöyle dönen dalgametreden yapmışlar. Bu da sinekleri kovmak için. Burada da yine farklı bir balık türümüz. Hiçbir fikrim olmadığı, olmayan. Bu balığa da barbun diye atlayanlar olacaktır ama barbuna pek benzemiyor yani. Şunlar benzeyebilir de şu sarı çizgiler benzemiyor açıkçası. Bu da zargana sanırım. Bu da büyük yani, küçük değil. Gördüğüm en büyük zargana olabilir. Burada yine desenli desenli balıklarımız. Bu palamut uskumru o aileden birine ait sanırım. Çok benziyor çünkü yapısı. Deniz kestanesi satıyorlar burada. Deniz kestanesi. Karidesler. How much is this?
four hundred, sir.
Per kilo?
Yes.
Kilosu sekiz dolarmış. Teyze. <laughs> Sigara çok iyi içiyordu. Onu çekeyim dedim. Ses biraz sallıyor. Hoşuna gitti. Yine bilinmeze yolculuk. Ne olduğunu bilmediğim bir balık türü. Şurada da yine var değişik bir balığımız. Çok farklı yani. Türler o kadar farklı ki. Çoğunu bilmiyorum ne olduğunu. Burada da öyle.
Tarz olarak.
Balık pazarını gezdik. Şimdi meyve pazarına gidiyoruz. Tropikal meyveleri de göstereceğiz size. Değişik meyveler var bizim orada hiç olmayan. Biz tadına baktık çoğunun. Hepsi çok güzel, çok farklı aromaları, bir de doğal.
Yo, ben Beril'e tadı güzel olanları gösterdim. O yüzden hepsi güzeldi.
Kötüler de mi var?
Kesinlikle kötüleri de var. Bu arada balık marketindeki balıklar gerçekten çok taze görünüyor. Yani iki günlük bile değil bence, bir günlük. Sebebi de burası inanılmaz ilkel. Yani bırakın interneti, elektrik bile zor bulunuyor Filipinler'de, bazı bölgelerde. Özellikle böyle yerlerde, yerel halkın olduğu yerlerde buzdolabı gibi olaylar yok. E nasıl saklayacaklar bu balığı?
Buz bile yok yani balıkların altına hani Türkiye'de buz koyarlar ya, o bile yok. Hiç buz, buzdolabı öyle bir şey yok. Direkt tezgahın üstünde balıklar. Gelen satılıyor bence.
yedi bin adadan oluşuyor Filipinler. Herkesin, herkes denizle haşır neşir burada. O yüzden de işte saklama yerlerinin olduğunu düşünmüyorum. Balıklar da çok taze görünüyor zaten. Alıp deneyebiliriz belki bir gün. Evet, geldik meyve marketimize. Jackfruit, bu jack meyvesiymiş.
This one.
İçi de böyleymiş. Bu bir dolarmış tanesi. Ananasın.
Anas mama?
Hindistan cevizleri her yerde bulunuyor zaten. Tanesi bir dolar falandır bunların.
Coconut, sir.
Rambutan deniyoruz şimdi. İçini açtık böyle, içi şeffaf. Bunu ben Kore'de de yiyordum. Tadı fena değil. İçinde çekirdeği var, dikkat et.
Hello, sir. Marcus, two hundred one kilo, sir.
Güzel.
And durian. Ay,
Fena değildir.
Çok güzel.
yes, right. Ready to eat now.
Alalım mı bundan?
Yeah, durian. But this is new.
Bunu da denemiştik.
Yeah.
Buna tadı pek
Uh, ah, this one two hundred one kilo.
fark yaratacak bir tadı yok, o yüzden
two hundred one kilo.
tavsiye etmem yani.
Yes.
Bu mangostin bunun adı. Bunun tadı güzel, fena değil.
Same mangosteen also two hundred.
Ama bu pahalı.
You can taste, sir. You can taste.
Kilosu dört, kilosu dört dolar onun. Burada da bu durian. Çok tadı, kokusu kötü olan durian. Tadı fena değil. İçeriği de böyle. Tadı açıkçası kokusu o kadar kötü değil. Böyle iğrenilecek, ıı, yapılacak bir kokusu yok.
Çok şey.
Dikenleri evet.
Kendi acıtıyor.
Burada muzun farklı farklı türleri var. Böyle muzlar var. Bunu mesela ızgara yapıyorlar bu muzları. Bunların normal bizim muzlardan ama tadı daha güzel bence. Bunların da Filipinlere özgü pomili diyorlar. Bir çeşit grapefruit. Grapefruit işte. Bu karpuz. Bildiğimiz karpuz bunlar. Bunun kilosu yetmiş sent falan da diyebiliyorum. üç üç buçuk lira falan kilosu yani. Bu yeşil mango. Burada normal mango var. Bu ma- mangolar mesela normalde bizde mesela tanesi on liraya falan satılırken burada kilosu on liraya, yani kilosu iki dolara falan satılıyor. Burada papayalar var. Şunlar papaya. Bunlar da kendine özgü bir tatları var. Güzel oluyor çok. Bu yeşil mango şurada. Ekşi oluyor bu. Şuradaki yeşil karpuz. En önereceğim meyve, tropik meyve budur. Gelirseniz mutlaka bundan yiyin. Yeşil karpuz. İçi yeşil böyle. Kırmızı değil yeşil. Çok güzel oluyor tadı. Biz çok seviyoruz. Arada alıyoruz. Bunun da kilosu bir dolar falan, beş lira. Şu gördüğünüz şey iki kilo falan eder yani. iki dolar falan, on lira falan eder o yani şu gördüğünüz. on on iki lira. Abimiz kokonat kesiyor.
Lo lo patay mo pauli ko sa inyo ha. Wala mo ulay ko sa inyo hali ah. Kagulo kagulo. Ah.
Hı, açtı işini. Oops, sorry. Sorry.
Burada fıstık da çok bol bulunuyor. Yer fıstığı. Ama daha da güzeli. Şöyle peanut butter, peanut, e, fıstık ezmesi. Tamamen doğal ve ucuz yani. Bu, bu kadarı, bu kadarı bir buçuk dolar. Ama tadı gerçekten çok doğal. Yani marketten aldıklarınıza göre daha böyle farklı bir doğal tadı var. Anlaşılıyor yani.
Böyle ağır bir yağ tadı yok yani içinde. Çok güzel. Ben çok seviyorum bunu.
Çok şekerli de değil. Burada avokado da bolca bulunuyor ve gerçekten fiyatı çok uygun. Kilosu on lira falan Türkiye'ye göre. Yani iki dolara yakın bir kilosu. Türkiye'de en son ben gelmeden önce, yani iki ay önce pazarda avokadonun tanesi beş T L'ydi. Burada kilosu on lira falan şöyle. Gayet doğal olduğu da tipinden belli.
Bu da farklı bir avokado türü ama.
<laughs> Değişik.
Ama normalleri de var.
Farklı cinstir muhtemelen. Ağaçları farklı cinstir.
Ama biz kahvaltıda yiyoruz. Tadı normal yani.
Evet, biz aldık. Her sabah yiyoruz. Tadı gayet güzel. Bizim oradaki gibi aynı. Balık pazarı ve meyve pazarı turumuz sona erdi. Gördüğünüz gibi her şey gayet doğaldı. Yani meyvelerin ve balıkların bile boyları, aynı türün bile boyları, tipleri farklı. Buradan da doğal olduğu anlaşılıyor. Yani seri üretim gibi değil ya da yapay olmadıkları, ne bileyim, yani herhangi bir çiftlik üretimi olmadığı belli. O yüzden biz çok sevdik bu doğallığı ve denediğimiz meyvelerin lezzetini de çok sevdik.
Evet, buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.